So, gado-gado and or no, lotek.
Uh, I'm trying, it's first time for me.
It's your first time try lotek.
For lotek, yes.
Traditional food from Indonesia.
Hmm.
It's veggie mixed with peanut sauce.
With peanut sauce and tofu.
And, and tofu and sticky rice and veggie.
Hmm. Şimdi kahvaltı söyledim. Kaldığım hosteldeyim. Kaldığım hostelin sahibi kendisi. Alex.
Okay, baik hostel.
<laughs> Hostel bu arada çok güzel. Şöyle biraz gezdireyim. Buraya ben geceliği elli lira veriyorum. Ee, yukarıda böyle paylaşımlı oda var. Kadın odası. Kimsecikler yok. Odada tek başıma kalıyorum. Mutfağını kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz kahve, çay yapabiliyorsunuz kendinize. Dostlar, herkese yeni bölümden merhaba. Ben yine bir otostop günündeyim. Evet, bugün Mehmet'le buluşacağız. Onun bir arkadaşı varmış burada, buraya, buraya yakın bir köye gideceğiz. Bir köyde yaşıyorlar. Şimdi ben onun olduğu yere otostopla gitmeye çalışacağım. Tren bileti baktım, uğraşmayacaktım. Bugün aslında çok istemiyordum otostop yapmak ama tren biletleri bitmiş. O yüzden de otostop her zaman bir seçenek artık benim için. Terima kasih.
Ya, sama-sama.
Thank you so much.
Be careful.
Thank you.
Yeah.
Terima kasih. Şimdi bu araç düşündüğümden de uzun geldi. Bir on kilometre kadar geldim. Geriye kaldı otuz altı kilometre. Tamam, bakarız. Olur. Ana yoldayım artık. Biraz daha uzun yol çekebilirim. Ve tabii ki kamyona otostop çekti. Purwokerto, Bandara. Okay. No money. Okay. Terima kasih. Oh, süper.
Ya, bandara.
Thank you.
Boleh minta foto, Mister? Boleh saya foto?
Foto, yes, yes. Şu surata bir bakın ya.
Eh, ntar kalau udah sampai ya.
Ne kadar sevimli. Evet. Geldik. Thank you amca. Bye bye. Oh. Ay. Oh şükür. Yemin ederim çok güzel oldu. Tıra tek attım. Şimdi Mehmet'le buluştuk. Yağmur yağıyor burada ve köye gitmeye çalışıyoruz. Otostopla şimdi köye gideceğiz birlikte. We have no money. No money.
Mama nih.
No biz.
Ini aja ya.
Hey. Hey. Ulan. Amca durmuyor. Amca da bana yardım ediyor oradan.
Ama adam işte.
Gerçekten bana durdu. Ya eminim durdu çünkü tam böyle beni gördü. Kornaya bastı. O sırada yanından bir motor sollamaya çalışıyordu. Kornaya bastı falan. Duramadı. O yüzden uzakta kaldı. Sığarız ya. Purworejo.
Kota atau
beş yüz metre ileride de olsa durdu.
Going.
Hah?
Where are you going you?
Apa?
Di mana?
Hah?
Di mana?
Mana?
You.
Apanya?
Anda, anda. Abana. Anda di mana?
Efendim?
Mau ke Purworejo?
Efendim Enes? Uyar. Ye, ye- yeter ki yiyelim. Yemek olsun her türlü uyar. <laughs>
Ne yemek var akşama?
Yarın akşama çiğ köfte. Bu akşama, bu akşam Türk pilavı, şey nohut, taze taze fasulye, ondan sonra mercimek çorbası, sonra birkaç şey daha yapıyorlar ama Türk usulü.
Oo, çok güzel. Süper ya. Oo. Mercimek çorbası nasıl?
Getirmişler işte.
Getirmişler. İnanılmaz heyecanlıyım şu anda.
Ben mercimek çorbası için ben şu an tamam.
Neyse yolu yarıladık mı?
Eh, yaralamadık da.
Üçte biri bitti.
Yeah.
Çünkü köy yollarından gidiyoruz. Yollar böyle sürekli değişiyor falan. Kolay değil yani tek araçla gitmek. Right?
Then this one, this this straight, you turn right.
Ha, right.
Yeah, yeah, that's you waiting here.
Otobüsü diyor galiba.
Hayır, yol diyor. Yanlış yol.
This one is wrong, wrong route.
Ay sen ne biçim bir çocuksun. Ya şu tatlılığa bak.
Ana.
Allah'ım seni yerim.
This, this way wrong?
This one is wrong.
Oy, oy, oy.
You want this this way.
First this way after?
Şapşik.
This one is go straight, and this way just waiting here. You must waiting.
Son elli kilometremiz kaldı. on kilometre daha gidiyoruz. Geriye kalacak kırk kilometre. Derken böyle böyle günü bitireceğiz herhalde. Terima kasih. Bye bye.
Vay kral adamlar ya.
Yine bir tır durdu tabii ki de.
Calimero.
Kamyon daha doğrusu küçük.
Terima kasih. Ya Pasar Kepil.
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 Kapı.
Eh, depan ya,
This Ah,
Okay,
betul, betul, betul.
okay.
okay. Terima kasih papa.
Terima kasih ya, kembali kasih, kembali, come back ya.
Ya adam çantayı yere koymuyor, bekliyor, helal olsun ya.
Ya, ya.
Vallahi.
Kral, sen kralsın. Okay, okay, okay. No, no, okay, finish, finish.
No, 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 no. Oh,
<laughs> Thank you.
Bırak bana. Ha. Çadat'tan on sekiz kilometre içeri gideceğiz. Dibek diye bir köy var. Bizim arkadaşlarımız orada. Oraya doğru gideceğiz. Dibek köyüne gidiyoruz.
Hadi bakalım. üç kilometre, beş kilometre derken varacağız. Yine bir kasalı araç bulduk. Kaç kilometremiz kaldı? on dokuz mu?
Dolanacağız şimdi yirmi beş oldu.
yirmi beş kilometremiz var daha. Düşün bak, on altı kilometremiz kalmış. Ama sadece tek bir araçla gitsek bile bir saat yazıyor.
Köy yolu.
İşte öyle yollar. Yani şu an akşam olmak üzere artık bir gün oldu, gün bitti. Hala bir seksen kilometre yol alamadık yani. Hello. <laughs> Kapıya çıkıp bize bakıyorlar köylüler. Hello. Selamun aleyküm.
Değişik yollarda halkı selamlıyor.
<laughs>
Hello. Değişik yollarda halkı selamlıyor.
Halkı selamlarken. <laughs>
Güzel köylülerim benim. Ne kadar güzel insanlar ya.
Evet. Aa, çok az araç geçiyor şimdi.
Az araç mı?
Olmadı. Araç geçmedi daha doğrusu.
Motorları araçtan saymazsak işimize yaramıyor çünkü.
Evet.
Geçmiyor.
Evet ve on dört kilometre yürüyecek halimiz yok ama Mehmet hala yürüyebiliriz diyor.
Nasıl yok?
Öyle bir ihtimal yok benim için.
Yürümek sağlıktır ya, yürürüz.
Yok. Şu anda halim kalmadı yani.
Gidiyor galiba aynen.
Oh be, şükürler olsun.
Neyse Selamaniç galiba. Köyün adı.
Direkt. Oh. Biz mi kiloluyuz?
yüz elli kilo var şu an.
<laughs> Araç eşyalarımız bizden kilolu olduğu için.
Evet.
Çekmiyor araç. Yola bakın, yol çok korkunç. Ay.
Neyse. <laughs> Şu anda bana enerji veren şey ne biliyor musun?
Araba geliyor ya.
<laughs> Hayır ama tamam. O da olur. Hello. Ah durdu. Dur dur. Durmadı vallahi durmadı. Duracağım mı durmayacağım mı? Karar ver. Durmadı.
Sen, sen gel benimle. Bak gel benimle. Yürü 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 yürü.
<gasps> Ay inanmıyorum.
Gördün mü?
Sen nesin böyle? Ya ben yavrumu çok özledim. Kedimi çok özledim. Aynı böyle o da. Akşam oldu artık. Son yedi kilometremizde artık buradan devam edeceğiz. Sağ olsun amca yardımcı oldu. Thank you.
Naik.
Okay.
Enes mercimek çorbası var mı Enes?
Kendini güvende hisset abi. Mercimek çorbası var baba.
Oo.
Jalan, jalan.
Tamam hadi gidelim.
<laughs>
Tuh, jalan dulu.
Yeah.
Hi.
Endonezya'da evinde kokuyor değil mi?
Vallahi mercimek çorbası kokuyor.
Selamünaleyküm. Evet.
<laughs> Biz burada toplamda İka
Olsun İka.
Bagus.
üç buçuk Türk olduk, gördün mü?
Mas War.
Vallahi nasıl
<laughs>
Buçuk,
üç buçuk Türk?
Ditolong karo
buçuğu merak etmediniz mi?
Dört, dört, dört Türk
Pak
Buçuk mu?
oldu.
Lurah Karang Sambung, Mas Sinur.
Yok. It is Malezya.
Ya.
Tamam hayır, yenge de
Ha.
Arep kalau bingung e.
buçuk Türk sayılır, o kadar Türkçe biliyor.
Tekan kono mobile.
Evet.
Tamam, o zaman dört oluyor, doğru.
Lah kuwi Pak Pak Lurah iku.
My friend, my
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. <laughs>
Ali mudeng aja, eh omong-omongan
Hoş bulduk.
Abi kendinizi evinizde hissedin.
wong luar sing takon komunikasi.
Ditolong Pak Kades.
Onu söyleyeyim. Tamam.
Hiç ben hatırlamıyorum. Gel bak seninle ilk videomuzu göstereyim gel.
<laughs>
Gel.
<laughs>
Van'da mı? Kaç yıl önce?
Evet. Yok bir, bir yıl oldu olmadı.
Tam bir buçuk yıl olmuştur.
Yok şey. Aynen.
Ha.
O
Ay.
Oh ya wis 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 wis.
Çok uzun zaman sonra mercimek çorbası içeceğim şu an. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hatta çorba içeceğim yani. Burada çok çorba kültürü de yok.
Yok aynen. Genelde sebzeler böyle suda haşlanıyor.
Evet, karışık sulu yemek gibi yapıyorlar.
Lapa pilavın yanında o şekilde tüketiliyor
Aynen.
Kayak mau
burada.
Evet.
anu Mbak dikancani rewangi melas di piringe paling.
Yani bizim yemek kültürüne çok uzak bir coğrafya yani.
Çok fazla, evet.
Pirinç temelli beslenme olduğu için de afiyet olsun ya.
Aa, teşekkür ederiz gerçekten. Türk yemekleri gecesi oldu böyle.
İnşallah Türkiye'de yemiş hissini sağlayabiliriz size.
Evet.
Ya İka'nın yemekleri gerçekten lezzetlidir bilmiyorum.
Wah. Cocok.
Bakalım yine aynı şekilde olacak mı?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ada wis Gombokan tentang pasar.
Sen ben burada oturayım, sen
Ha.
Sudah
orada.
You want?
banget.
Fark etmez, nasıl istiyorsanız ona göre ayarlayın ha.
Nereye?
Ki
Ben, ben burada daha
Okay.
bapaknya di bapaknya.
kolay. Ki?
Enggak.
Ha, benim.
Her seyahate çıktığımda tek, en, en çok bir Türk yemeklerini
Bunu iki tane de alır mısın?
Nyam nyam.
özlüyorum gerçekten. Bir de nohut yemeği var şu anda.
Evet anne. Anne gelecek şimdi, tamam mı?
Heyecanlı mısın?
Öpeyim sana.
Ha? Ben gittim şu an yokum burada.
Heyecanlı mısın? <laughs> Gerçekten.
Nerede anne?
Çok da lezzetli bu arada.
Anne gelecek şimdi.
Gerçekten bak ya.
Anne şimdi gelecek.
Çok
Hani hiç Endonezya'da bir kız Türk yemeği yapmayı öğrenmiş gibi falan değil.
Evet.
Hani böyle ufaklığından beri anasının yanında Türk yemeği yapan bir kız gibi olmuş.
Çok başarılı.
Enes'in en sevdiği çay bu. Kaçak çay.
Aa, Van'dayken
Hmm.
Ne?
abi şey şu an Endonezya'da
Kaçak çay bu.
Hı.
İran'dan gelme kaçak çay içiyoruz.
Ha evet.
Kaçak çay nereden geliyor Türkiye biliyor musun?
İran.
İran'a nereden geldiğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sri Lanka'dan.
Aa öyle mi?
Bak biz bu çaya Seylan çayı diyoruz.
Dögazal çay bu arkadaşlar. Aa
Yo yo şey Seylan dediğimizde Sri Lanka'nın eski adı Seylan.
aa
O yüzden Sri Lanka'dan çaylar işte İran'a, Irak'a falan geliyor. Oradan da bize geliyor. Biz buna kaçak çay diyoruz ama bilenler Seylan çayı diyor.
aa.
Seylan da Sri Lanka'nın eski adı.
Sri Lanka'nın çayı.
Ama şu an biz buna kaçak çay diyoruz genelde.
Evet, kaçak çay.
Hmm. Ben zaten çay kahve insanıyım. Çok özlemişim.
Aa öyle mi?
Evet.
Ben hiç...
<laughs> Afiyet.
Bu ne?
Bu pirinç tatlısı.
Bu tatlı değil bu.
Ne?
Ediz.
Ee, yemek gibi ama yemek de atıştırmalık böyle.
Ama öyle olmaz ki.
E, ya ızgara pirinç undan e, pirinç
Kalk kalk.
Aynen.
yapılıyor. İçinde tatlı eti.
Yapı... Aynen. Bir de yapışkanlı oluyor böyle yapış yapış gibi.
He, biraz yapışıyor.
Sticky rice
Ha evet, sticky
Ya evet
tatlısı.
rice.
evet evet.
Ha, çok güzel.
Lemper.
Aynen.
Bir de kahverengi şeker kullanılıyor böyle,
Ene, ene seviyor.
Evet.
ondan mı? Sanki kokonatlı olan.
Ee, coconut, evet evet. Hindistan cevizi var içinde, evet.
Ha, tamam. Çok lezzet tatlı bir şey o aslında benim bildiğim.
Tatlı benim en sevdiğim Endonezya yiyeceklerinden bir tanesi diyebilirim.
Evet.
İçinde tel haline getirilmiş kuru et var. Kuru şekerli et var.
Tatlı eti ama.
Tatlı et. Mesela bugün düğünde yedim. Çok beğenmedim. Çünkü hiç malzeme kullanmamışlar.
Hmm. Sevmiyor musun?
Yani şey sevmiyorum derken hani olsa da yesem değil.
Ama bu İka'nın yaptı değil mi? Ha bu bol malzemeli abi.
Ha.
Bir,
Tamam.
Bunu, bunu
bir
Şu an, şu
seversin.
deneyebilirsin.
an fullüm de belki yarın denerim.
Ha o zaman.
Bir tane deneyeceğim.
Günlerdir gümbür gümbür müzik sesi yok ya.
<laughs> Ay evet, sessizlik çok güzel.
Aynen. Banda Aceh'de de yoktu. Allah'ım diyorum otobüslerde vardı.
Ama o da- otobüslerde vardı. Hmm. Ha, içinde et mi bu?
Ha.
Neyse, tatlı mı anlamadım ama deneyeceğim, merak ettim. Bunu daha önce denememiştim böyle. Hmm.
Böyle tatlımsı gibi ama artık ne kadar haşlanmış mısır, pirinç ne kadar tatlı olabilirsin.
Tatlımsı böyle hmm. Çok böyle soft bir tadı var.
Enes çok seviyor. Her gün belki bir kilo yiyor. Bir torba yirmi kilo bu kadar kaldı. <laughs>
<laughs>
Bunun da cilde falan da iyi geldiğini okumuştum.
Ha.
Evet aslında soymadan iyi daha iyi cildini şunu ama biz soyuyor evet.
Bunu soya, soyarak mı yiyoruz?
Bir de bunun dışında aynen o şey var. İnce kabuğu var. O da mide ağrısına iyi
Ha şu.
Şunu aç açın böyle sarımsak gibi.
geliyormuş.
Böyle.
Evet.
Böyle rulo oluyor zaten böyle.
E onunla öyle yesem ne olur ki?
Şey önce şey yapabilirsin hocam. Üçe, üçe bölün.
Aç açın. Ha, sarımsak gibi.
Sarımsak dişi gibi ya.
Evet, sarımsak.
Ha.
Bir tane de küçük var yanında bonus.
Gerçekten bunda da hiçbir şeye benzemiyor şu an.
Aynen.
Değil mi?
Ha, bak değil mi?
<laughs>
Sen de. <laughs> Abi biz yağmur ormanlarında yemiştik hatırlarsanız. Sinek meyvesi demiştim ben orada. Sinek dememin sebebi de kabuğunun, kabuğunun dışı yılana benzediği için İngilizce'de sinek fruit diyorlar.
Salak. Yılan gibi, evet. Sinek. Evet, sinek fruit, evet.
Ama bunun Endonezya'daki orijinal adı salak.
Salak.
Hmm.
Evet.
Bildiğimiz salak.
Ya.
Şimdi Enes, ben Enes'le bir anlatayım. Enes böyle benim gibi çantayı sırtına almış bir gün gelmiş Endonezya'ya.
<laughs>
Hani daha önceden de internette denk gelmiş, İka ile tanışmış, muhabbet sohbet falan ederken buraya gelince de görüşmüşler. İka da demiş ki sen hem benimle internette görüştün hem geldin burada görüştün, gel beni annem babamdan iste.
Çünkü Enes diyor bana sordu o. Sen erkek arkadaşı var mı? Ben yok, ben erkek arkadaşı bulamıyorum.
Ben öyle sorunca hemen evleneceğim diye aldım.
Ben
<laughs>
<laughs>
ben eş bakıyorum ama gerçekten yani. Çünkü e, benim kültürde mesela yirmi altı yaşından sonra böyle herkes soruyor ne zaman evlenecek, böyle böyle şey, Allah'ım kafam karıştı.
Sadece sizin kültürde olsa keşke.
Bizde de öyle.
<laughs>
<laughs> Bizde de öyle.
Türkiye'de de öyle mi? <laughs>
<laughs> Öyle.
Bizde de öyle.
Sonra İka demiş ki gel beni iste demiş. Enes de sırtında çantayla anne yok baba yok gelmiş bu köye. Bizim bugün geldiğimiz köye. Ailesiyle tanışmış. Sonra hem İka'yı sevmiş hem ailesini sevmiş. Tabii yine bu bir anda olmuyor. Düşünüp taşınıyor. Ondan sonra kendi ailesine haber veriyor. Sonra ikinci ailen gelmiş mi senin buraya?
Yok, gelemedi.
Gel, gelmedi,
Gelemedi.
Hmm.
gelemedi.
Ama senin buradaki düğünün çok, fotoğrafların çok güzeldi. Videonu izleme, izledim mi hatırlamıyorum. Ha izledim izledim. Zaten senin ilk gördüğümüz o
Tabii en çok patlayan video
Evet, en
videoların aynen.
oydu. iki milyona
çok en çok evet.
Sen bu aynen sen burada
yaklaştı o.
Hmm.
evlenmişsin. İki tane videom var galiba hatta.
Üç tane.
Üç tane var.
Üç tane video.
Üç bölüm halinde paylaştım. <laughs>
Ben iki tane izledim hatırladım şimdi. Ondan sonra evleniyorlar. Sonra İka düşün buradan tropikal yağmur ormanlarının arasından en düşük burada herhalde yirmi beş yirmi altı derece.
Aynen.
Evet.
Kız Van'a bir gidiyor, Van'da kar var.
<laughs>
<laughs> Bir de ekstra soğuk.
Eski, eski yirmi beş falan gördüm orada.
Aynen.
Ondan sonra İka bir anda hızlı yine hem Türk yemeklerini hem Türkçe öğreniyor. Yetmiyor üstüne Türkçe, Endonezya kitap yapıyor.
Kolay gelsin.
Şükürler.
O kadar çok özledim ki bu yufka ek- ekmeğini.
<laughs>
Endonezya'nın Allah'ın bir köyünde, gerçekten bu köye gelmek için de çok uğraştık. Böyle bir köyde yufka ekmek yiyeceğim için çok heyecanlıyım cidden.
Yani tandır ekmeği gibi böyle.
Evet. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. İnşallah güzel olur da ben ilk kez yapıyorum değil mi şu an?
Hele de bir Endonezyalı kadının elinden yiyeceğim yani. Dostlar dün akşam ulaştık buraya. Bugün gezeceğiz. Bir sonraki videonun konusu olacak artık. Buraya kadar bayağı zorluklarla ulaştık. Bir sonraki videoda görüşürüz tekrardan. Bay bay.